Pola sesin çok seksi.
Hadi teşekkür ederim canım, senin de öyle.
Luba luba.
Milta'ya gelenler var.
Bir takım mı daha fazla mı?
Bir takım. Fightlayacağız.
Hayır, vurursunuz siz.
Uçamadık biz Milta'ya kadar.
Abi FPS'ler kaç?
Siz vurursunuz, vurursunuz
Benim bayağı bir düşük geldi nedense.
Sorma
Benim de.
Ses deneme ses.
Geliyor.
Geliyor.
Geliyor geliyor.
Ay bu ne oğlum?
Abi geçmiş olsun.
Abi.
Sever niye atlayan var mıydı?
Vardı.
Yasnaya tarafı boştu. Şöyle bir şey yapıyoruz. Hemen fikri vereyim. Arkadaşlar Rozhok takımıyla okul takımı çok hızlı bir şekilde Stalber'in solunda kalan o çöplük var ya.
Evet,
O çöplüğün O dağlarını hemen yayılmamız lazım hızlı bir şekilde.
var.
Bana da lazım.
Tarafını aldı adamlar bu arada. Farm Milta.
Siz çıkabiliyorsunuz değil mi takım 3?
Yok. Bizle alakaları yok.
Tamam.
Abi Toki'dekiler DM'ın infosu alırım.
Neredeyseler tam? Amfide.
Çipet istiyor mu?
Evet.
Bana 556 lazım. Sen çipete getiriyorum.
Abi ben mini buldum. Sen alsana şeyi. SLR istiyorsan
Ben de mini.
Arabası olmayan var mı? Beni alması lazım birinin. Sarı rengim ben.
Bana 556 ve kask 2 lazım.
Ben alırım sen.
Kask 2 ek zemin katında var.
Biz var ya Çok yani biz şu an bile çıkabiliyorsak çok güzel olur. Benim arabam var. Tamam, beni almana gerek yok. Ne durumdayım? Diyen var mı?
Okula gelseniz, okuldakiler sizde araba var mı?
Yok.
Gelin Stolber'e gidelim.
Semih'le bende yok.
Ben de alırım.
Rozhok hazırsanız çıkalım biz. Hepimiz. Rozhok duyabiliyor mu beni?
Biz hazırız.
Tamam.
Hazırız.
Çıkıyoruz abi. Herkes araçlarına dönsün.
Tamam, çıkıyorum.
Yolculuk başlıyor.
Bambaki seni almayacağım ha.
Direkt Stalber'in solunda kalan o dağ tarafına oynuyoruz. Maksimum bir squad'la karşılaşacağımız için, ya yani bir takımla karşılaşabileceğimiz için Çok rahat vururuz 16 kişi bir takıma karşı.
150 tane sana.
Sen var ya adamsın.
Hadi aslanlarım.
Hadi hadi geç kaldık.
Burada Garden'ın orada bir tane daha buggy var istiyorsanız.
Neyse aramayacağım Lightweight'i chat.
Markladım.
Lightweight de vardı da. Boş verin.
Sende araba var mı?
Yok kanka, geliyorum.
Ben alırım.
Ama onu alırsınız abi buggy'yi.
Arabası olmayan var mı? Ben alayım.
Abi sarıya doğru
Rotate'i Severny benzininden mi atıyoruz yoksa Yasnaya'nın oradan mı?
Siz direkt oradan çıkın yukarıya ya. Yukarıdan hemen sağlı gelin.
Okey.
Yasnaya'nın otoban yolu var ya oradan.
Okey, tamamdır.
Sarıda araba var. Hemen ilerisinde de motor var. Dağıtın abi. Arabamız çok olsun.
Ola sen yardır ya.
Okey.
Ama mümkün olduğu kadar map'te birbirinizi kontrol ederek hareket edin.
Deniz adamlar Severny atlamıştı, dikkat et.
Evet ya biz squad'la karşılaşıp iki takım vuralım onları.
Bizden daha önce almış olabilirler.
Onu diyorum. Herkes birleşsin, birleşik hareket edelim.
Karşının squadları neredeydi şu an?
Severny bir takım var. Farm ve Milita tarafı galiba bir takım. Diğerleri zaten haritanın sol tarafına atladı. Uzaklar yani. Toplu bir şekilde rotate'de Severny'yi parçalarız direkt. Eğer çıkmışlarsa dağlara. Hadi aslanlarım, hadi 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 hadi. Dağlardan keklik avlıyoruz hadi. Canlanın biraz ya.
Milte tarafı biz de çıktık rotasyona Apo.
Düğüne mi gidiyoruz ya?
Sağlı.
Haritanın ortuna doğru biraz akıyoruz. Buradaki takım.
Ben Stolber'a gidiyorum.
Abi Yasnaya'nın en aşağı haritanın en soğutundaki takım Yasnaya'nın üst havzasını alabilir. Havuz tarafları var ya. O tarafları kilitleyebiliriz.
Tamam.
Rip gel seni alayım, bizim takımla beraber oynayalım.
Bize
Maviye
Cihan orada bir red dot varsa
info lazım arkadaşlar.
bir baksana, orası boşsa alalım. Maviye bir bak.
Bakıyorum bakıyorum. Gelsenize. Bizim takım. Sadece bizim takım. Support takımı. Direkt maviye. Çullan.
Dalıyorum.
Açık.
Dal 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 dal. Ben görmüyorum. Kapıları da kapalı. Aldık orayı biz. Mid takımı ortada kalın. Salmayın araziyi.
Benzinliği de alalım eğer burası boşsa komple.
Bizim takımın yarısı biraz yukarıda kalsın.
Temiz.
Biz şu an sağdan solunu topluyoruz, kaldık buradan.
Hepimiz inmeyelim.
North benzinliği scoutlayacağım. Oraya gitmesi için başka bir takımın gelmesi lazım beyler.
Bizim takımı ikiye bölelim oraya.
O da olur.
Benzinlik de boş görünüyor.
O North'taki kampan olmaya gerek yok ya.
Boş duruyor. Boş duruyor.
4 attım.
Pol aldım benzinliği.
Aynen. Biz splitleriz aynen.
Lazım mı 4?
Abi Soğut takımı Yasnaya tarafına bir tane
Lazım.
Burada.
adam bırakın da ne yaptıklarını anlayalım. Eğer OMG rotate falan düşünürlerse. Şu an çok güzel yerler aldık.
Almayalım mı benzinliği?
Alın alın alın. Orayı splitlememiz lazım.
Kanka alın alın, bölüşün bölüşün.
Benzinliğin önünden araç geçti bu arada.
Var.
Bize doğru geliyor.
Araç araç araç.
Durdu.
Buggy buggy buggy.
Nak.
Helal lan.
Saldılar onu bu arada.
Aynen o bıraktı.
Grand Mall'un compound'a girdiler bu arada.
Benzinliği hala alabiliriz. Temiz.
Abi şu benzinlik için gelsin birkaç kişi.
Geliyorsan gidiyorum.
Geliyorum Rip.
Gel gel.
Go.
Circle'ın center'ında
Şey orada bölünsenize siz ikiye Ömer.
hangar ve ikili evde adamlar var, haberiniz olsun.
Helal be takım be.
Nerede fight?
Fight nerede?
Grand Mall compound hangarın arasında.
Tamam, Grand Mall compound'da fight var.
Ya kalabalık var, geleyim mi?
Berat sen Mikin nasıl
Benzinliğe baskı kursak ya. Arkadaşlar sür sür benzinliğe baskı.
Geliyoruz.
Biri vardı vurduk ya, benzinlik bizim.
Bir tane aynen, bir tane vardı vurduk.
Tamam tamam.
Compound'ı salalım mı ki? Bu compound'ı bence salmayalım ama.
Salmayın salmayın, sahil bize lazım.
Aça bak aça, Allah'ım ben böyle bir şey görmedim ya.
West'imi kırdı komple ya.
Geldim geriye.
Groza almıyorsanız alacağım.
Ya bam bam sen nasıl bir insansın ya?
Arkadaşlar sakinliğimizi koruyalım.
Apo.
Olası bir efendim.
Apo Tarafı sıkıntı yok.
Tamam tamam, siz biraz Yasna'ya doğru insenize Stalber tarafını yarıya bölün abi, çok kişi orada duruyor.
Zaten bam bam bir söveyim.
Bir kişi kalsa yeterli olacak orada.
Arabam var değil mi Lassa?
Var var.
Ben motora gidiyorum, bir şey olursa söylersin, direkt gelirim oraya.
Stalber tarafı duydun mu beni? Yasnaya'nın oraya doğru inseniz abi. O havuzun biraz üstüne doğru. Alın oraları.
Duydu. Duydu, oynuyoruz.
Tamam.
Triple House dolu mu? Circle ortası.
Dolu kanka. Dolu, bir tane knock aldım
dolu.
Tamam.
Abi sadece bekliyoruz. Bu circle'ı çok fazla east'e doğru çekiyor bir süreden sonra. Eğer Triple House'tan çekerse çok rahat buralar bizim.
Şu çukurdaki, buradaki yeni trench'e birkaç adam göndermek lazım.
Benim yanıma bir kişi gelse olur mu bizim takım?
Geliyorum ben.
Buranın pozisyonu çok güzel.
abi, Bir takım olarak geçelim bir iki kişi oraya.
Olur olur olur.
Semih sen salmasın orayı, iyi olur. Semih sen salma, şeyden benzinlikten gelebiliyorsun bir kişi gelsin.
Benim Mark 5'te full airdrop var, git bir bak oraya.
Hangara çok iyi oldular bu arada, çok araba geldi.
Arkadaşlar bu adamlar Triple House ve hangar tarafındalar. Daha fazla yerlere sahip değiller. Biz şu an çok güzeliz. Şu an etrafını sardık, hilal taktiği. M'ye basın, hilal taktiği. Görüyorsunuz değil mi? Bunlar sıkıştı sıkıştı araya.
Hilal.
Turuncu dolu haberiniz olsun.
<laughs> M'ye basın, görüyorsunuz.
bunlar Sıkıştı. Bir süreden sonra bunları yiyeceğiz arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Vuracağız yani.
Yikes.
Lan var ya, yiyecektim adamlara.
Semih afiyet olsun drop.
Sağ olasın da buradaki 3 tane silahı nasıl aldım?
Bam senin Allah belanı vermesin ya.
Vallahi <laughs> vallahi fena şeyler yaptık orada aslında.
Ne oldu canım? Aslında şu üçlüye biz bir operasyon mu yapsak ya? Deniz.
Ya, US geliyor size doğru mu? Okey.
Bize bir ölü araç geldi abi.
Bekleyelim.
Aynen aynen.
Öldü kanka.
Sizin o marklar, işaretleriniz hep yer altında benim ha. Vurursam kusura bakmayın.
Aynen ben de öyle.
Nak oradan biri. Deniz. Göz arkası ölüye sıkıyorsun Deniz. Onun bir tane daha yanında var.
Cihan bizim sağdan gelebilirler sanki ya, dikkat et.
Altıma doğru gelmişler.
Rakip nerede lan? Bir tek hangar.
Altı tarafın.
Benim tarafım komple
Severny tarafı da oynuyorlar West'te. Okey abi, bir sonraki circle'da sıkışacaklar. Şu East'te alalım. Haritanın sağ tarafı komple bizde olsun yarısı. North'tan sokmazsak South zaten Junkyard'dan tutar.
Benzinlik direkt salabiliriz.
West çok dolu ha.
Evet, salabiliriz şu anda.
West çok dolu.
Şu haritanın east'indeki takımlar birazcık yayılsın abi. Haritanın soğuk east'iyle north tarafına biraz açılalım. Mid tarafında 3-4 kişi olsa yeterli.
Beyler hangar tarafına doğru araçlar gidiyordu.
Benzinlik tarafında arabalar çalıştı, kaçıyoruz biz.
Abi bak şu an bu pozisyonu korumaya devam edelim.
Kafamız...
Adamlar Triple House'a kapandı. Hepsi neredeyse Triple House'da.
Kendi koyduğum şeye bastım ya.
Bayağı bir eksildiler ya, baksana. 10 kişi yok karşıda. Sakinliği korursak easy.
Abi şu izin altında naklar var. Alamıyoruz mu?
Alamıyorum. Görüyorum, aldım.
Helalsin.
Ben göremedim adamı ya.
Sağlı gel, bana gel. Yanıma gel.
Yaşıyorsun evet.
Koltuğum çöktü.
Nerede tam?
Kanka sis ve sisin sol üstü.
Komik mi chat ha? Ben gülüyor muyum chat?
Tarık sen o ağzın yanında mısın?
Evet.
Nice Deniz.
Tamam yanındayım ben.
Tahta.
US'in orada deli gibi.
Bizim Ece biraz baskı kuruyorlar.
Bizim takım bak sarı tarafında Waze'in orada çok açık adamlar oynuyor. Eve çok Alabiliriz onu.
Evet, bize baskı kuruyorlar.
Yan basıyorum. Dikkat et babam.
Uzak ağaçta headshot'ı var bir tane.
O yakındakine dikkat edin abi.
Şu anda hiç hangarı falan... Hangarı niye pushluyorsunuz abi şu anda? Hangarın önündeki ne yapıyor?
Beyler harbi hangara push'a gerek yok ya. Hangara pushlamayın.
Kişiyi created 10 lira basıyorum.
Tamam, geri çekildi bizimkiler. Bizimkiler biraz ateşli.
Arttırıyorum 20.
Yanıyor.
Lan göstermedim bir.
Dünden beri koşuyorlar, hala koşuyorlar.
Bizim takım bir
Yakındakini unutma Batman, dikkat et.
Oğlum yaparız ya.
Nitammo'ya bir gönderi.
Düt düt.
Uuu, gayet iyi.
Gel biraz daha vereyim gel.
Daha çıkacak triple.
Abi hakkınızı helal edin. Biz
Abi Circle'ın South East'indeki kulübeyi anchorlamak lazım. O junkyard'ın sağındaki.
Anchor.
Orayı alırsak yani oraya sabit 3-4 kişi giderse hangar tarafından push'u full ateş ederler.
Hangara yine bir push var. 2 kişi.
Triple çıkıyor beyler.
Triple çıkıyor, triple çıkıyor.
Benim buggy'mi kim çaldı Allah aşkına?
triple çıkacak. Bir şey diyeceğim.
Sanki bizi ölüme götürüyorsun ama.
Araçlarla gidenler triple'a sürse ya, triple'a sürün, triple'a sürün. Bizim takım, bizim takım. Triple'a sürün abi, yandan vurun, yandan vurun. Şu araçlarla aşağı inenler triple'a sürün.
Bittiler zaten, şuraya bak.
Deniz gel sağda oynayalım
Şey ya, yardırın.
Grama gitti bu arada. Grama gitti. Grama kalabalık, dikkat edin.
Triple.
Evet.
Yapıştır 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 abi. Bittiler, eridiler ya. 8 kaldı oğlum, o ne?
Helal!
Ölen kim lan?
O ölen iki, bir kişi kim o ölen? Ölen bir kişi kim?
Kim onu bulun.
Kim öldü
Kim o?
Kolaydı ya.
Ben öldüm, adamlar 10 kişi kafa attı.